Who done it?
Selamünaleyküm gençler. Bugün Gun Simulator oynuyoruz. Ben birazcık oynadım. Bir iki silah şey yaptım burada. Yani temizledim filan. Şimdi buradan ne yapacağız? Silahçı hizmetleri. Hafif bozuk Peacemaker. Silahımı uzun zamandır kullanmadığım için oldukça kötü durumda. Maalesef tamir edecek zamanım yok ve senin gibi benden daha tecrübeli birine sormanın daha iyi olacağına inanıyorum. Silahın bazı hasarlı parçaları var ve genel olarak oldukça kirli, tamir edebileceğin için şimdiden teşekkür ederim. Şimdi bundan mı başlasak, AK mi alsam? AK alalım. AK-47. Yine ne yapalım? Boya, tamir et, boya, özelleştir, teslim sağa götür. Tamamdır. Şimdi bunu posta gelmiş. Tamam, bunu şuradan çıkıyoruz. Silah buraya mı geliyordu? Silah nereye geliyordu? Bu ne? Ha, bu bilgisayar şey yapıyor. Ha, kargo. Tamamdır. Açtık. Şarjör yok mu? Ha, burada. Tamam. Çalışmaya başla. Şimdi bunu götürüp buraya koyuyoruz. Yan ayak rayı, tüm raylar, dörtlü raylar. Müşteri bunu istiyormuş. Dur şimdi bir. Ha. Müşteri bunu tak o zaman. Şimdi şöyle WASD ile aşağı yukarı. Şunu çıkaralım. Pimlerini çıkaralım. Şöyle. Tamam. Nerede çıkacak? Bunu da çıkardık. Kabzayı da çıkardık. Yayı da çıkaralım. Namlunun ucunu da çıkaralım. Şuradaki pimleri de çıkaralım. Bunda 3 tane pim varmış. Şeyde bir tane vardı. G3'te. Şunu şuradan pimleri de vidalarını da çıkaralım. Pim dedim vida yani. Çok önemli değil de. Vidayı da çıkaralım. Allah.
Şimdi şunu da çıkaralım. Her yerinde vida var ya. Silahın. Tetiğin. Kabza mı deniyordu gerçi buna, neyse. Şarjörü çıkaralım. Bu basit. Başka ne kaldı? Ha, şurada kaldı. Şöyle az yaklaştıralım. Şöyle. Bu ileri, ha şöyle gidiyor, doğru. Şunu da çıkaralım. Şunu da çıkaralım. Her yerde pin, vida doluymuş silahta. Bunları çıkardık. Bunları çıkardıktan sonra galiba yıkacağız diye biliyorum. Yani yıkacağız, temizleme yani açısından. Silah mahvetti. <laughs> İnşallah geri toplarız. Gerçek altta olsa zor biraz. Bilmeyen adam için. Tamam. Neresi kaldı ki? Ha, şu kaldı. Bir pin daha. Çıkardık, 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 çıkardık. Ha, şurada bir şey kalmış. Ve bir pin daha. Tekrar çıkarıyoruz. Şöyle. Fazla zoom olduğu için hemen sağa sola gidiyor. Şeyden çıkıyor. Şunu çıkaralım. Şunu da çıkaralım. Şunu da çıkaralım. Başka çıkaracak bir şey kaldı mı burada? Oo, şeyleri de çıkaracakmışız. Burada yönlendirmeler var zaten. Her şöyle de çıkarmıyor ki bu. Tamam. 5 tane temizlik şeyi kaldı. Şarjör yayını niye çıkarmıyor ya? Şarjör yayını niye şey yapmadı onu anlamadım. Ha, alttan doğru, yay alttan çıkıyor ya. Ben de diyorum niye çıkarmıyor? Şarjör itici. Tamam. Kabza parçası şu. Üf, silahı para parça ettik. Şimdi işte bir tane satın almak lazım. Tamam, yan ayak satın alınacak. Şu tetik.
Tamam. Bunu ne yapacağım? Bez ile temizle diyor. Tamam döndürüyorsun da. Ya ben bunu nasıl şey yapacağım şimdi? Bez burada. Şöyle yapsak. Ben bunu niye temizleyemedim ya şimdi? Bez ile temizle diyor. Tamam. Bu bir yere şey vardı, ben mi göremedim ya? Bası tut. Yardım TL desek. Buradan değil. İlla parçayı mı almam lazım acaba? Tamam, yan ayak. Dur şöyle yapalım. Bilgisayardan alalım galiba şey yapınca. Parçayı alınca şey yapacak. Yan ayak. Yan ayak. Yan ayak. Nerede yan ayak? Şöyle yazsak. Yan ayak çıkmadı. AKM yazsak. Ha, ikinci sayfada varmış. Yan ayak nasıl bir şey ki acaba? Burada yok. Üçüncü sayfa. Yan ayak, yan ayak, yan ayak. Allah Allah. Ben mi göremedim? Şimdi şurada yazıyorum zaten de yan korkuluk. Bu değil. Şöyle korkuluk yazsak. Heh, yan korkuluk. Tamam. Ekle. Yan. Tamam, bunu da ekledik. Şunları alalım bakalım. Bunları da mı alacağız? Oo, güçlendirme. Tutamaç. Tamam. Lazer. Lazer nerede? Lazer. Lazer. 6x dürbün. Bu adam ava mı çıkacak? Ne yapacak bu 6x'te ya? Tamam, kapat baba sayfayı. Ha, temizlik orada da dur.
Pakette nereye gidiyor? Buraya mı geliyor? Bir dakika. Tamam, ben aldım. Tamam. Tamam. 6x dürbünü nereye takacağız? Ben boşuna 6x dürbün mü aldım şimdi? Dur şöyle yapacağız. Bir dakika. Onayla. Şöyle bir temizleyelim. Ha, şimdi öğren. Doğru. Geçen böyle yapmıştım da. Bir öğrenmek için girmiştim. Tamam, ne kadar iyi. Neresi kaldı bunu temizlenecek? Şuralar. Biraz daha çevirelim. Arka tarafları. Tamam, bitti. Diğeri geldi. Şöyle iyice. Böyle parlat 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 parlat. Çevir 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 çevir. Şöyle. Biraz daha çevir. Şuraya yapalım. Şöyle. Hiç burası da herhalde. Tamamdır, bu da bitti. 9 tane parçası varmış. Çok da yokmuş aslında. Da. İşte. Neresi kaldı ya? Ha, bitti. O büyük bir parça. Şöyle yapsam. Burayı temizledik. Şurayı temizledik. Neresi kaldı babacım bunun? Ya bitti işte, daha neresini temizleyeceğim ben bunu ya? Ha. Tamam. Şöyle içinde temizleyelim. Gerçi böyle gidiyor herhalde. Bakayım. Yok, gitmemiş. Şurası mı temizlemiş? Tamam, bu da bitti. Silah da bayağı kirliymiş ha. Küflenmiş. Tamam.
Kundakmış bunun adı. Şurayı da temizleyelim. Arkadaş temizle temizle bitmiyor ya. Tamam. Burayı da temizleyelim. Burayı da temizle temizle. Şurayı da. Sürgü kaldı son olarak. Sürgüyü de temizleyelim. Tamamdır. Tamamdır. Çık baba buradan. İnce bir kat uygula diyor. İyi, kendi uyguluyormuş ya. Okuyacağım şöyle tak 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 hızlı hızlı seri seri. Şunu da uygula. Şunu da uygula. Şunu da uygula. Şunu da yap. Başka da kalmadı herhalde. Aynen. Şimdi geldik en sıkıntılı yere. Bir şeyi dağıtmak zor, kolay da toplaması zor. Şöyle yapalım. Boyalı silahını güzelleştir diyor. Oraya buradan mı gidiyoruz? Gidemedim buradan. Ha, şurada. Tamam. Buradan arayı seçebilirsin. Buradan şey seçebilirsin. Renk kullanabilirsin. Rengi değiştirebilirsin. Özellikler. Silebilirsin. Tamam. Tamam. Vay, etiket. Boyanın az ya da çok kullanılmış görünmesini sağlamak için aşınma efektini yeniden yaratabilirsin. Ya yok. Şu kırmızı kırmızı değil mi? Ne oldu? Metalik. Şöyle yapsam sarıya dönüyor.
Şöyle güzel. Ama bunu kırmızı değil de böyle mavimsi. Üf, güzel oldu. Komple silah buna boyayacağım. Adam beğenmezse satın alırız ya. O kadar emek verdik. CSGO'daki skin'e benzedi iyice. Ya buna kalmış. Neresi kaldı? Neresi kaldı? Ha, şurada kalmış. Üf. Metali biraz düşürelim ama ya. Silah da böyle çok kötü oldu. Öbür rengi turuncu mu? Ha, bunu değiştirebiliyoruz. Ne yapalım? Şöyle morumsu ama metali hafiften düşürelim. Şunun da metaline. Parlaklığı da düşürelim. Parlaklığı yükseltiyoruz mu düşürüyoruz mu acaba? Şöyle yapsak. Şöyle güzel. Yok. Çok kötü oldu ya. Şunu beyaz mı yapsak? Neyse böyle olsun ya. Türk bayrağı rengi olsun. Aslında güzel olmuş da çok fazla metalik. Eklentileri de takalım. 6x tutamaç lazer. Ada PUBG'yi savaşmaya gidiyor herhalde. Bunu da bitir. Üf, güzel oldu. Neresi diyor? İşi teslim et. Test masasıymış pardon. Yarı otomatik modda ateş et. Şöyle. Horoz çekili ve ateş modu seçici yarı otomatiği. Horoz çekili mi? Sürgü sistemi. Horoz nerede ya? Tetik. Horoz nerede ya?
Tamam. Tamam, full. Bitirince emniyetin devreden olduğuna emin ol. Tamam. Bitir baba. Ben full otomatikte şey yapıyormuşum abi. Yükleyelim bagaja. Üf. Güzel. Şimdi teslim edeceğiz herhalde adama. Nerede? Mevcut işler. Sahaya götürmemişim. Sahaya götüreceğim. Sahaya götürmem lazım. Sahaya nasıl gideceğiz? Arabaya mı bineceğiz? Ama binebiliyoruz. Atış yapmaya gitmeden önce atölyedeki tüm işleri tamamla ve silahları yükle. Daha başka silah var mı ki acaba? Nerede silah var acaba? Ama başka nerede silah var ki? Nerede silah var? Nerede? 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 Ahşap. Burada değil. Silah yok ki. Nerede bu silah? Silah hizmetleri, mevcut işler. Tamam. Sahaya götüremiyorum. Sahaya götüremiyorum ki. Atış yapmaya gitmeden önce atölyedeki tüm işleri tamamla ve silahları yükle. Lan yükledik ya işte. Tamam geç. Ya kapat şunu. Bir bardak su içelim, kendimize gelelim ya. Adam kafayı yedi herhalde. Böyle bir tek bilgisayardan silah sözleşmelerini arayabilirsin. Silah sözleşmeleri mi? Sözleşmeye git. Mevcut işler. Ben bunların hepsini bitirip öyle mi gideceğim? Baba ben bu hepsini nasıl bitireyim ya? Onu da başka bir videoda yapalım o zaman, yapacak bir şey yok. Ha, 4 tane sözleşme kabul edebilir ve deneyebilirsin. Bu işlerin her birini başarırsa bir silah arabana koy ve test et diyor. Yani üçünü de almam lazım. Video çok uzun olacak. Onu da başka videoda yapalım. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.